Algı ile gerçeklik arasındaki ilişki nedir?
Şimdi şöyle, algıyla gerçeklik arasındaki ilişki zaten felsefe tarihinde daha ziyade bizim e, bilgi felsefesi dairesinde içer, incelediğimiz bir e, şey.
Hı hı.
Aklıma direkt Berkeley'i getiriyor. O da var olmak algılanmış olmaktır diyor ama böyle deyip ben bırakmayacağım tabii bunu.
Hı hı.
E, farklı, zira farklı yaklaşımlarda incelenmeye muhtaç bir şey.
Evet. Hı hı.
Felsefede tartışılan bir şey varsa o da şu soru da kendini cisimleştiriyor. Dış dünya gerçekten var mı yoksa her şey zihnimizin bir yansıması mı?
Evet.
Ee, bu soru etrafında farklı yaklaşımları inceleyebiliriz.
Hı hı.
Realist yaklaşımlara göre, yani gerçekçi yaklaşımlara göre dış dünya zihnimizden bağımsız olarak var.
Hı hı. Evet.
Algılar bu gerçekliğin bize ulaşan etkileridir. İdealist yaklaşımlara göre ise gerçeklik zihnin bir ürünüdür.